Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gerçekten çok ama çok kolay bir para kasma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Veyahut da araba kopyalama veyahut da araba satma deyin, herhangi bir şey deyin arkadaşlar. Ama efsane kolay bir şekilde hızlıca yapabileceksiniz. Ama videomuza geçmeden önce ayranlar kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu çok sağlam like bekliyorum ve bu videoyu tüm arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ve arkadaşlar PlayStation dört üzerinden oynuyorsanız ve de para kasmakta zorlanıyorsanız benden game satışı üzerinden para paketi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere tatildeydim ve tatilde olduğum için de sıra birazcık uzadığından dolayı eğer ki satın alırsanız e, sıranıza gelmesi şu an için e, nereden baksanız arkadaşlar üç dört günü bulabilir. Çünkü tatilden yeni geldiğimden dolayı yani e, alacaksanız haberiniz olsun. Alırken arkadaşlar karakter adı yerine PlayStation dört adınızı, yani şu oyun içi kimliğiniz, bendeki nasılsa Kenan Karanfil ise sizdeki neyse onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Veyahut da Instagram adresinizi yazın, size ulaşabileceğim bir yer olması lazım. Ve arkadaşlar aldıktan sonra ben zaten size yapıyorum. Ve Discord'umuza, kremimizi, PlayStation dört topluluğumuza da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bunların hepsinin linki game satışının olduğu gibi arkadaşlar açıklama ve yorumlara sabitlenmiş olaraktan bulabilirsiniz. Üçüncü kremimize ayağına gelebilirsiniz arkadaşlar. İlk iki kremimiz dolmuş bulunmak. Daha birinci krevi boş, bir kişi gelebilir arkadaşlar birinci krevimize de. Ee, bunların Discord'un, topluluğun, cartın, curtun, para paketinin, tüm linklerin her şeyi açıklama yorumlarda sabitlenmiş olarak bulabilirsiniz. Arkadaşlar ne yapacağım diyeceksiniz. Hiç böyle tak takmış, tuk tukmuş yok. Şu arkadaki Dominator var ya arkadaşlar, bundan almanız lazım. Onu nereden alacağım diyeceksiniz. Ve bu arada Arena War'a ihtiyacınız var arkadaşlar. Arena War'ı e, almanız lazım. Bir de Arena War'ın içinde de modifiyeci abilerimizin de olması lazım çok büyük ihtimal. Çünkü onlar olmadan olmaz bu iş. E, arkadaşlar buradan mekaniklerden şu abimiz var ya, yakışıklı, <laughs> yakışıklı abimizin olması lazım arkadaşlar. Yine o bedava veriliyordu ya galiba. Yakışıklı abimiz bedavaya veriliyor olması lazımdı. Ve arkadaşlar şuradan direkt upgrade'lere geliyoruz. Yani arabaya buradan arkadaşlar otuz beş bin dolara anında bu Dominator'ı satın alıyorsunuz. Nereye alıyorsunuz? Arena War garajınıza alıyorsunuz. Ve aldıktan sonra arabanıza biniyorsunuz. Sağ tuşa basıyorsunuz, tamam mı? Bastıktan sonra modifiyeciye gidiyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir animasyonlar geçsin. Gerçekten çok kolay işlem <laughs> arkadaşlar. Yani hiç giriş, giriş de değil aslında bu. Buradan upgrade Arena War diyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar en üstteki sırada indirim var. Buna beş yüz altmış altı bin dolar veriyorsunuz. Bu tamam, beş yüz altmış altı bin dolar verdikten sonra arabanız görmüş olduğunuz gibi dönüşüyor ve dönüştükten sonra da buraya geliyorsunuz, satma kısmına geliyorsunuz ve satma kısmına geldikten sonra burada yedi yüz bin dolara satıyorsunuz. Yani beş yüz altmış altı bin dolara E, arabayı yaptırdık, hatta otuz beş bin doları üstüne koyduk, aldık. Yani altı yüz bin dolara arabayı imal ediyorsunuz arkadaşlar, alıyorsunuz, modifiye ediyorsunuz ve yedi yüz bin dolara da satıyorsunuz. Yani bu bildiğiniz bir oyun açığıdır arkadaşlar. <laughs> Bunu yapın, çok saçma bir şey olmuş bu. Bu ne zamana kadar geçerli olur? Haftaya, yani bu hafta perşembe gününe kadar bunu yapabilirsiniz. Şu an salı günündeyiz arkadaşlar. Yani salı, çarşamba, perşembe üç gününüz daha var. Bunu yapın arkadaşlar. Çok fazla satmayın, limit yersiniz, haberiniz olsun. Videoyu hızlı çektim, hızlı konuştum arkadaşlar. Zaten basit bir video olduğu için. Hadi görüşürüz. Bye bye. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Herkes yapsın. Çok basit. Görmüş olduğunuz gibi hadi bye bye.